Almanya'ya neden gelmemelisin?
Çünkü burada elektrik kesildiğinde beş gün boyunca kimse hiçbir şey yapmıyor. Yapmadı. Elektriklerimiz beş gün önce aniden gitti. Biz önce tamam olur böyle şeyler dedik. Ama olay öyle bir boyuta geldi ki bin eurodan fazla kira ödediğimiz iki bin on sekiz yapımı apartman dairemizde kendimizi taş devrinde bulduk. Ne çamaşır makinesi çalıştı ne bulaşık makinesi.
Peki ya akşam yemeğimiz?
Mum ışığında bir salataydı. Gerçekten modern Alman mağara yaşamı. Ev sahibimiz bir şirket. Aradık, hemencecik bir elektrikçi gönderdiler. Adam geldi, baktı, elektrikçi yangın çıkabilir, dokunmam dedi ve gitti.
Ben
Peki sonra ne oldu? Paskalya tatili. dört gün boyunca hiç kimse çalışmıyor.
ve biz
Biz de bu süreçte annemde kaldık. Peki ya kedilerimiz ne yaptı? Bir güzel kavga ettiler.
T.
Dün işler açıldı, umutlandık ama bize hala bilmiyoruz diyorlar. Almanya'da sistem var mı? Var ama biri bozulursa resetleyeni bulamıyorsun. Sence bu elektrik sorunu kaç güne çözülür? Aşağı yorumlara yaz.